Ve min hasaisihi, Ramazan'ın özelliklerindendir. Ennallaha nev'a fihil hayrat. Evet, Allah Teala hayırları çeşitlendirmiştir. Fehuve evet şehru evveluhu rahmetin. Ne demiştir onun için? Evet, Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmettir. Ve evsatuhu mağfiretun. Ortası aftır, mağfirettir. Allah affeder. Ve ahiruhu, sonu ise itkun minen nar, ateşten, cehennemden azat edilmektir kıymetli kardeşlerimiz. Vel itku limen, evet, istevcebe duhulun nar, evet, cehenneme girmeyi, evet, kimin cehenneme giren hak etmiş ama tövbe etmiş, Ramazan'a sarılmış kardeşlerimiz. Evet, bir irtikabil kebair, büyük günahlar işlemiş. Kim hak eder cehenneme girmeyi? Bunlar hak eder. Evet, bunları bile Ramazan-ı Şerif'te eğer gerçekten gecesini gündüzünü Allah için geçirirse boynunu cehennemden azat eder kıymetli kardeşlerimiz. Feminhum muhsinun. Kullardan, Ramazan-ı Şerif'e giren kullardan bazısı muhsindir. Yani Allah'ı görür gibi ibadet eder. Ve minhum müznib. Kimisi günahkardır. Ve minhum müstevcibun liduhulin nar. Kimisi de cehenneme girmeyi hak etmiş kişilerdir. Evet, tenaluhu fir rahme. Ancak bunların hepsi bu ayda Allah'ın <laughs> rahmetine nail olurlar. Ne büyük bir aya giriyoruz. Evet. Ve vel müznibu, günahkar kimse tenaluhul mağfire, affa nail olur. İzâ tâbe min zenbihi, günahından af dilediğinde, özür dilediğinde, evet, o mağfirete, affa nail olur. Vel müstevcibu liduhulin nar, cehenneme girmeyi hak etmiş kişi yenaluhu el-i'tak, boynunun cehennemden azat edilmesine, kurtuluşuna vesile olur. <coughs> Evet, izâ tâbe ilâ rabbihi, Rabbine tevbe ettiğinde. Ve len yehrucu ahadun minel müslimin an hâzihil aksâmı selâse. Bu üç kısımdan bir Müslümansa bu üç kısmın dışından değildir. Ve bunları, evet, zaten biri muhsin kul, diğer biri günahkar kul, biri de cehennemi hak etmiş kul. Eğer bunları zaten Allah'a tövbe ederse Allah bunların hepsini affeder ve hepsinin boyunlarını cehennemden azat eder diyor. Şu müjdelere, şu güzelliklere bakın. Ve hasaisu hâze şehr, bu ayın özelliklerindendir. Ennehu şehru sabr. Ramazan ayı sabır ayıdır. Ramazan ayı sabır ayıdır. Kemma semmahu bizalik ennebi. Çünkü Peygamber Efendimiz onu bu şekilde isimlendirdi. Ve sabru, sabır nedir? Hapsün nefsi, nefsi hapsetmektir. Selâset enva, üç çeşittir. Hapsün nefsi ala taatillah.
Nefsini Allah'a itaat etmek üzere hapsedeceksin. Nefis ibadet etmek istemez. Teravihi 20 kılmak istemez. Ya bazıları böyle kılıyormuş, ben de öyle kılayım. Ben 10 rekat teheccüd kılmayayım, 2 rekat kılayım. Hapsedeceksin o nefsi. Hain nefis. Bu 20'yi kılacaksın. Gece teheccüdün 10'unu kılacaksın. Bir cüz Kur'an'ını okuyacaksın. Ondan sonra tamam. Allah'a itaatte nefsini hapsedeceksin. Tamam. Birincisi. Ve hapsuha, yine nefsini hapsedeceksin. Neden? An maharimillah. Allah'ın haram kıldığı şeyden nefsini hapsedeceksin. Tamam. Nefsini hapis edeceksin. Yani nefsin harama bakmak istediğinde oruçluyum, Ramazan ayındayım, Allah'ım sana sığınırım, euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksin. Mekan değiştir, yer değiştir. Evet. Ve hapsuha, üçüncüsü de anil cezai min aktarillahil müellemet. <coughs> Kulle hâzihi selâseti, işte bu üç şey tecma'u fi sıyam, oruçta bunu yapmak gerekir, hapsetmek lazım. Ellezî evcebehullah fi hâze şehr, bu ayda evet Allah Teala'nın vacip kıldığı şeylerdir kardeşlerim. Nefsimizi haramlardan, kötülüklerden hapsedeceğiz. Evet, ibadete yönelik hapsedeceğiz. Evet, ve her türlü kötü sözlerden, kötülüklerden kendimizi koruyacağız. Ve Allah'ın takdir ettiği bir takım belalara, musibetlere karşı da ne yapacağız? Sabredeceğiz. Evet. Sabır bunu gerektirir değerli kardeşlerim. Sabrın üç nevisini de söylemiş oldu. Fefihi, evet. Hapsın nefs, nefsi hapsetmek ala taatillah, Allah'ın itaatine hapsetmek ne ile? Bir sıyam, oruç ile. Oruç tuttuğunda insan nefsini hapsetmiş olur. Niye? Yemek istiyor, vermiyorsun. İçmek istiyor, vermiyorsun. Şehvet galebe çalıyor, vermiyorsun, uzak duruyorsun. Türlü türlü istekler oluyor. Hepsini reddediyorsun Allah için. Ve hapsu amma harramahullahu ales-saim. Yine Allah'ın haram kıldığı şeyler yine fi esna sıyam mine şehvat, şehvetlerden, evet oruçlusun, şehvetlerden kendini hapsediyorsun. Evet, <coughs> daha neden? Minel Ve habsuha anil cez'i mimma telaki fis-siyam. Yani oruç esnasında senin başına gelenler ne gibi mesela, o az önce 3. madde burada açıklıyor. Minel cu' başına gelenler. Açlık, daha vel ataş, susuzluk değil mi? Başına geldi çattı. Daha ve zafun nefs vel beden, nefis zayıfladı, beden zayıfladı. Bunlara karşı da sabrediyorsun. 3 madde demek. Neymiş? Harama karşı sabretmek, itaate karşı, harama düşmemek için sabretmek, itaate karşı sabretmek, açlığa, susuzluğa, oruçtan dolayı gelen, evet başımıza gelen şeylere karşı sabretmek. Oruç sabır demekti. Evet ve bize bunu açıkladı alimlerimiz, ulemalarımız. Sabrı fi kitabi, Allah Teala sabrı kitabında övdü. Ve vaade sabirune bisevabil azim. Sabredenlere çok büyük sevabı da vaat etti. Ve ne buyurdu? Fekale, estağfirullah. İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Allah sabredenlere hesapsız, 1'e 10, 1'e 100, 1'e 700 değil, 1'e 100.000 değil, hesapsız. Allah sabredenlere hesapsız verecek. Bakın sabırda burada da aynı oruç gibi. Aynı sabır da oruç gibi. Yani ne vereceğini melekler bilmiyor sabrı karşılığında. Hesapsız verecek Allah. Yeter ki evet ibadete sabır, harama düşmemeye sabır ve başımıza gelen her türlü nefsimizin istemediği şeylere karşı sabır Allah hesapsız. Ve akbaren nebi anillah azze ve celle ennehu yekul, Efendimiz buyurdu kutsi hadiste, Es-savm li ve ene eczi bihi. Oruç benim içindir ve mükafatını ben vereceğim. Niye? Neden? İnnehu tereke şehvetü. Şehvetini terk etti. Şehvet isteği galip gelebilir. Ne yaptı? Terk etti. Ve da'amuhu. En leziz yemekler gelir, terk eder. Ve şarabuhu. Billur gibi sular olur, içer, içmesi lazım. Ne olur? Onu Allah için terk etti. Min ecli, benim için terk etti diyor. <laughs> Allah buyuruyor kutsi hadiste. Şehvetini benim için terk etti. Yemeğini benim için terk etti. İçecek, içi yanıyor, benim için terk etti. Devam.
Mükafatını bundan dolayı ben kema akbara enne rahiyetel enfası saim, oruçlu evet nefeslerin kokusu evet bu da aynı bu şekildedir. <coughs> Min rihil misk, misk kokusundan etceba indallah. Allah indinde evet misk kokusundan daha temiz, daha güzeldir buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.